Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Esma Gitmişoğlu. Bugün sizlerle ADAB-ı MUAŞERET dersinde kabir ve taziye adabını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Artık bunları öğrendik. Geniş manada ADAB-ı MUAŞERET görgü kuralları demek. Kabir ziyareti nasıl olmalıdır? Kabir ziyareti yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir? Bunlara bir göz atalım hep beraber. Kabir ziyaretleri ölümü akla getirmesi sebebiyle kalınlaşmış gaflet perdesini yırtmakta, geçmişimize bakıp geleceğimizi düşünme fırsatı vermektedir. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri ziyaret ediniz. Zira kabir ziyareti ölümü hatırlatır, düşünme fırsatı verir buyurmuşlardır. İşte kabir ziyaretlerinin en büyük gaye ve faydası insanı ölümü hatırlatmasıdır. Kabir ziyareti denize düşmüş, boğulmak üzere olan bir dostuna el uzatma yardımı gibidir. Boğulmak üzere olan bir dostuna, yakınına el uzatmanın değeri ne ise mezardakileri ziyaret edip onlara dualar okumak, hayır ve hasenatlarla yardımlarına koşmak da odur. Bu teşbihi bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yapmışlardır. Ne gariptir ki bazı kimseler her türlü hayır ve hasenattan mahrum kalmış ölüleri ziyaret ederken onlara yardım niyetiyle değil, onlardan yardım görme maksadıyla ziyarete gider, ölüden menfaat ve medet bekler. Evliya kabirlerini ziyaret ve hürmet İslami bir gelenek haline almıştır. Ancak bu ziyaret sırf Cenab-ı Hak hesabına, o kabir sahibi Allah'ın makbul bir kulu olduğuna binaen ahirette şefaatçi olması temennisiyle yapılmalıdır. Ancak böyle olursa türbe ziyareti uygun olur. Ziyaretlerine gidilen kabir ve türbe sahibi zatları kendi kendine medet verecek bir kudret ve tasarruf sahibi olarak düşünüp takdis etmek, mezar ve türbelerine çul çaput bağlamak, mum yakmak, taşına toprağına yüz sürmek, dünyevi isteklerde bulunmak, manasız ve lüzumsuz olmakla birlikte aynı zamanda gizli şirke benzeyen haram bir tutum ve davranış mahiyeti de arz etmekte dinimizce yasaklanmıştır arkadaşlar. Ölüm en büyük ders ve ibrettir biz insanlar için. Dünya hayatına dalıp gaflette boğulmamak için zaman zaman kabirleri ziyaret etmek gerekir.
Nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen dünya sevgisinden kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır. Ziyaret için kabristana giden kimse önce mezarlığın girişinde kabir halkına gizlice selam verir. Ey müminler ve Müslümanlar diyarının ahalisi! Sizlere selam olsun. İnşallah biz de sizlere katılacağız. Allah'tan bize ve size mağfiret dilerim der. Mezardaki ölüye ziyaretçinin verdiği selamı ölü alır ve ziyaretçinin mezarının başında oturmasıyla ölü memnun olur. Yani hoşnut olur arkadaşlar. Hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Herhangi bir kişi sağlığında tanıyıp bildiği bir kişinin mezarının yanından geçer de ona selam verirse mezar sahibi onu tanır ve sevinçle selamını alıp iade eder. Bu şekilde selam verildikten sonra ziyaret edilecek kabre doğru ilerlenir. Ziyaret edilecek merhumun kabrine ayak ucu tarafından yaklaşılır. Yüzüne veya kıbleye doğru ayakta durulur veya oturulur. Kabrin başında dualar edilip Kur'an-ı Kerim'den sure ve ayetler okunur. Okunan ayetler, yapılan tevbe ve istiğfarlar hem ziyaret edilen merhuma hem de kabir komşusu diğer müminlere hediye edilir. Bu şekilde hediye etmekle sevap azalmaz. Bu, tıpkı yüksek bir yerden çağırırken sesi bir kişiyle 1000 kişinin duyması arasında fark olmayışı gibidir. Bir kişiye hediye etmekle 1000 kişiye hediye etmek arasında sevabın azalması diye bir şey söz konusu değildir. Nurani şeyler güneş ışığı gibidir. Çok kimselerin aynı anda ışıktan istifade etmeleri az kimsenin istifadesini eksiltmez. Gelelim taziye ziyareti nasıl olmalıdır? Bir inceleyelim hep beraber. Taziye, yakını vefat eden kederli bir Müslümanı ziyaret edip tesellide bulunmak, üzüntülerine ortak olmaktır. Müslümanlar din kardeşlerinin evlerinden cenaze çıkması halinde gidip ziyaret eder, geçmiş olsun dileklerinde bulunur, başsağlığı diler, onların üzüntü ve kederlerini hafifletmeye çalışırlar. Taziye yani başsağlığı ziyaretine gidildiğinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat eden için dua edilmesini ve ardından Fatiha suresinin okunmasını tavsiye etmişlerdir.
Taziye ziyaretleri ilk 3 gün içinde yapılmalıdır. Daha sonra yapılacak ziyaretler zamanı geçmiş taziye ziyaretleri olarak ifade edilir. 3 günden sonra yapılacak ziyaretlerde vefatı sık sık sohbet konusu yapıp derdi tazelemek uygun olmaz. Münasip bir lisanla bir kere taziyede başsağlığı dileğinde bulunulur, sonra sohbet başka mevzulara kaydırılır. Diğer yandan cenazenin defninde bulunamayan uzaktaki kimseler 3 günden sonra da taziyede bulunabilirler arkadaşlar. Kabir ziyareti ve taziye ile ilgili benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri esgevakademi Instagram ve Twitter adreslerimizden, aynı zamanda esgevakademi YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Teşekkürler.